Evet. Bugün günlerden neydi?
Bugün günlerden salı abi.
Salı. dörde dokuz iki bin on iki.
Aynen öyle. Bunu Facebook'ta da paylaş abi.
Bunu Facebook'ta paylaşacağım.
Erdal Uzun'un deldiği delikler dersin.
Erdal Uzun'un deldiği delikler, Celalettin Uzun'un bastığı manyetler. <laughs> Evet. Hadi bombacı Celo.
Bas artık ya. Tamam Mehmet abi. Ha, tamam.
Oy be. Allah abi ne biçim taş savurttu. Bak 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 bak. Gökyüzüne bak, seyret bak. Roktandıra bak. Roktandıra gitmedi. Ama dehşet patladı ya.
Ay maşallah.
Savurdu bak.
Çok ağ koyduk ondan ya.
Bak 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 bak. Ta nereye geldi bak. Taş şuraya geldi bak. Tam rokun üstüne gidiyor ya toz bak.
Of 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 of.
Sen tozu görme gari.
Şimdi benim rock var ya şeyin içine kaldı.
Sorun değil ya. Çalıştırıverirsin bir hortumu hava tutarsın gülüm.
Aynen öyle. Hiçbir şey göremedik ya. Tozdan.
Bu çekim bitmiştir arkadaşlar.
Geçmiş olsun.